Hoş geldin. Bugün seninle Bediüzzaman Said Nursi'nin yirmi ikinci mektup eserinden e, bazı çok dikkat çekici bölümlere yakından bakacağız.
Merhaba. Evet, oldukça önemli konular.
Aynen. Kaynaklarımız özellikle inananlar arasındaki hani o adavet dediğimiz düşmanlık, sonra aşırı hırs ve bir de gıybet yani dedikodu gibi hassas meselelere odaklanıyor.
Evet, çok temel insani ve toplumsal yaralar aslında.
Amacımız da bu metinlerdeki özü, ana fikirleri konuşup e, belki senin günlük hayatına nasıl bir ışık tutabileceğini beraberce görmek. Ne dersin? Başlayalım mı?
Tabii, başlayalım. Bu metinler özellikle müminler arasındaki ilişkilerin sağlam temeller üzerine kurulmasını altını çiziyor. Yani düşmanlık, hırs, gıybet. Bunların hem bireye hem de e, topluma ne kadar zarar verdiğini çok güçlü benzetmelerle anlatıyor aslında.
Evet, o benzetmeler gerçekten etkileyici.
Buradaki asıl mesele, yani odaklanmamız gereken şey bu olumsuzlukları fark edip hani onlardan nasıl sakınabiliriz, nasıl uzak durabiliriz?
İlk konu adavet demiştik, yani düşmanlık. Metin diyor ki, bir mümin kardeşine kin beslemek e, büyük bir zulümdür. Çok net.
Çok net, evet.
Hele o gemi benzetmesi. Şey diyor, içinde dokuz masum bir cani bulunan gemiyi batırmaya çalışmak gibi. Yani bir insanın bir kötü huyu var diye iman gibi onca güzel vasfını görmezden gelip ona düşman olmak, bu mantıksızlık diyor.
Aynen öyle. Ve bunu hakikat nazarında zulüm olarak tanımlıyor. Bu ifade çok önemli bence.
Neden peki, yani hakikat nazarında olmasını anlama geliyor tam olarak?
Şöyle ki, iman ve İslamiyet gibi temel değerler var, değil mi? Bunlar sevgiyi, birliği gerektiriyor. İşte bu değerler dururken küçücük kusurları bunlardan daha önemli görmek, e, akıl dışı, insaf dışı kabul ediliyor.
Anladım.
Metin bize şunu hatırlatıyor, bizi birbirimize bağlayan o kadar çok ortak nokta varken, Yaradan bir, din bir, peygamber bir, kıble bir, yani bu kadar bağ varken ufak tefek, önemsiz sebeplerle düşmanlık gütmek aslında bu kutsal bağlara karşı bir e, saygısızlık oluyor.
Peki çözüm ne? Yani düşmanlık duygusu geldiğinde ne yapmak lazım? Metin bir şey öneriyor mu?
Evet evet öneriyor. Kötülüğe iyilikle karşılık vermek. Çok temel bir prensip aslında.
Yani fenalığa karşı iyilikle mukabele et ki husumet bitsin, yoksa daha da artar diyor. Bu mu?
Tam olarak bu. Hatta daha da ileri gidiyor. Birine sürekli iyisin, iyisin demenin onu iyiye yöneltebileceğini, tam tersi fenasın, fenasın demenin de fenalaştırabileceğini söylüyor.
Bu ilginçmiş.
Biraz psikolojik bir yaklaşım gibi geldi bana.
Kesinlikle öyle. Bu hem kişinin kendi iç huzuru hem de toplumsal barış için e, kritik bir ilke aslında. Metin şunu da vurguluyor, düşmanlık sadece karşı tarafa zarar vermez, asıl taşıyana yani kişinin kendisine de zarar verir, onu sürekli bir iç e, azap içinde bırakır.
Özellikle haset yani kıskançlık içinde benzer bir şey söylüyor, değil mi?
Evet, hasedin önce haset edeni yaktığını belirtiyor. Çok güçlü bir ifade bu. Yani kıskandığın şeyden önce sen yanıyorsun.
Peki buna çözüm ne? Kıskançlık duygusuyla nasıl başa çıkılır?
Çözüm olarak da kıskanılan o dünyevi şeylerin geçiciliğini, faniliğini düşünmeyi öneriyor. Çünkü bu duygu diyor Metin, insanı kaderi ve ilahi rahmeti eleştirmeye kadar götürebilir. Bu çok tehlikeli bir nokta. Yani aslında affetmek, kıskançlıktan uzak durmak önce kendi ruh sağlığın için gerekli.
Anladım. Düşmanlık ve hasetten sonraki konu hırs. Metin hırs için ne diyor?
Hırsın insanı aşağılanmaya, mahrumiyete ve sefalete götürdüğünü söylüyor. Tam tersi olarak da kanaat, yani elindekiyle yetinme halinin bir rahmet vesilesi olduğunu vurguluyor.
Şu ağaç ve hayvan örneği vardı, o çok çarpıcıydı.
Evet, evet, kanaatkar ağaçlar yerinde durur, rızkı ayağına gelir ama hırslı hayvanlar rızık peşinde koşar, zorluk çeker ya da mesela kanaatle bekleyen dilenciye insanlar acır, bir şeyler verir ama ısrarla hırsla isteyene pek yüz vermezler. Günlük hayattan gözlemler aslında.
Doğru.
Hırsın aynı zamanda aceleciliğe yol açtığını ve e, eşyanın yaratılışındaki o doğal süreçleri, aşamaları atlamaya çalıştığı için kişiyi aslında hedefinden uzaklaştırdığını belirtiyor.
Hani bir söz vardı, el harisu haibun hasirun.
Aynen o. Haris olan mahrum ve zarardadır. Bu sözün bir hakikat olduğunu ifade ediyor. Hatta, bakın bu da önemli, zekatın terk edilmesinin altındaki sebeplerden birinin de bu hırs olduğunu söylüyor.
Zekatla hırs arasındaki bağlantı nasıl kurulmuş?
Şöyle, zekat vermek, malından bir kısmını Allah rızası için vermek demek. Hırs ise malı yığma, sürekli daha fazlasını isteme duygusu. Bu ikisi taban tabana zıt. Metin, zekatın toplumdaki o zengin fakir dengesini kuran, merhameti, hürmeti sağlayan temel bir direk olduğunu vurguluyor. Hırs ise bu dengeyi bozuyor, toplumsal huzursuzluğa yol açıyor.
Çok mantıklı. Peki son olarak gıybet, yani çekiştirme meselesi var. Bu da çok yaygın maalesef.
Maalesef, evet. Metin burada doğrudan Kur'an'daki o çok bilinen ayete atıf yapıyor.
Yuhibbu ahadukum en ya'kule lahme ahihi meyten. Yani sizden biri ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı diye soruyor.
Çok ağır bir benzetme gerçekten.
Çok. Ve metin bu ayetteki her bir kelimenin hoşlanır mı, sizden biri kardeşinin ölü etini yemek, gıybeti farklı bir açıdan nasıl kınadığını, yani akıl, kalp, insaniyet, kardeşlik, vicdan gibi farklı yönlerden nasıl mahkum ettiğini çok detaylı analiz ediyor. Katman katman açıyor konuyu.
Peki gıybet neden bu kadar kötü? Yani tamam hoş değil ama ölü kardeşinin etini yemek kadar mı?
Metne göre evet. Çünkü gıybeti zayıf, aşağı ve alçakların silahı olarak tanımlıyor. Yani kendine saygısı olan, izzeti nefis sahibi bir insanın başkasını arkasından çekiştirmeye tenezzül etmeyeceğini söylüyor.
Hiç mi caiz olduğu durum yok peki?
Çok sınırlı bazı durumlarda istisnai olarak cevaz verilebileceğini belirtiyor. Mesela bir haksızlığı bildirmek için şikayet ederken ya da bir konuda fikir danışırken, meşveret, birini tarif ederken veya işte açıkça günah işleyen birini anlatırken, ama bunların da niyeti sadece hak ve maslahat, yani genel bir fayda olmalı, yoksa keyfi çekiştirme asla olmaz.
Anladım. Şartları var yani.
Kesinlikle ve çok net bir uyarıda bulunuyor. Ateş nasıl odunu yiyip bitirirse, gıybet de insanın yaptığı iyi amelleri öyle yer, bitirir, yok eder. O yüzden gıybet eden veya dinleyen kişinin hemen pişman olup tövbe etmesi ve mümkünse o kişiden helallik istemesi gerektiğini de ekliyor.
Vay be! Oldukça kapsamlı ele alınmış gerçekten. Yani özetlersek bu mektuptaki bölümler bize diyor ki, kardeşlerinize karşı düşmanlık beslemeyin, aşırı hırstan kaçının, başkalarının arkasından konuşmayın.
Aynen öyle.
Bunların yerine sevgiyi, kardeşliği, kanaati, yani elindekiyle yetinmeyi, affetmeyi ve tevekkülü, yani Allah'a güvenmeyi koyun.
Kesinlikle. Hem kişinin kendi iç huzuru için hem de toplumun barışı, selameti için bunlar temel ilkeler. Ve önemli olan bu ilkelerin sadece teoride, kitaplarda kalmaması.
Evet, asıl mesele uygulamak.
Gündelik hayata yansıması lazım. İşte o zaman bir anlam ifade ediyor, bir değer taşıyor.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra sana son bir düşünce sorusu bırakayım o zaman. Gün içinde, belki hiç farkında bile olmadan ne kadar sık başkalarının kusurlarına takılıp kalıyorsun ya da ne kadar kendi nefsini, kendi düzeltmen gereken yönlerini düşünüyorsun. Ufak bir tartışmada veya bir şeyi çok istediğinde bu prensipleri, hani o affetmeyi, kanaati aklına getirip uygulamak ne kadar mümkün oluyor senin için? Belki, belki de hepimiz için üzerinde biraz kafa yormaya değer bir nokta bu.